Onur merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba.
Öncelikle rast gelsin. Sana sıkça sorulan sorulardan bir tanesi olan istavrit için nasıl aksiyon veriyorsun sorusuna bir aksiyon videosu çekelim istedik.
Evet arkadaşlar, e, istavrite aksiyon verirken ilk önce atışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Balığı suyun üstünde arayacağız. Jiket hiç batmadan direkt suyun üstüne değdiği gibi küçük V T T aksiyonları vererek yavaş yavaş geliyoruz arkadaşlar. Minik V T T aksiyonlarıyla şöyle kıyıya kadar geliyoruz. Baktık vurmuyor. Biraz inmesini bekliyoruz jiketin arkadaşlar. Sonra minik zıplatmalarla kıyıya kadar geliyoruz. Minik zıplatmalarla kıyıya kadar geliyoruz. Merada istavrit varsa mutlaka tutacaksınız. Sizlere yeşil ya da beyaz silikon kullanmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten istavrit avlarında güzel işler çıkarıyor. Özellikle baby worm beyaz ve baby worm yeşille avlanabilirsiniz. Oltası da olan herkese rastgele arkadaşlar.
Teşekkürler, rast gelsin.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, Furkan'dan da mırmır aksiyonunu izliyoruz arkadaşlar. Ee, Furkan Bey, mırmır aksiyonu nasıl oluyor? Bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Öncelikle e, jiketin tamamıyla kum zemine oturmasını bekliyoruz ve silikonun e, yani kurt yapısında gerçek formunda hareket ettirmeye çalışacağız. Çok minik dipten yukarıya doğru zıplatmalarla ve çok yavaş sarımla bir aksiyon vereceğim. Bunu da şöyle size aktarmaya çalışacağım.
Evet Furkan Bey, gösterelim nasıl oluyor.
İlk başta attıktan sonra boşluğunu aldım. Daha sonrasında şu şekilde kamışı çok ufak bir şekilde yukarıya yukarıya tek tek vurdurarak daha sonrasında boşluğunu alıyorum. Ve tekrardan aynı aksiyonu kıyıya gelene kadar hiç aksiyonu bozmaksızın devam edebiliyorum. Çünkü mırmır bazen yemi kıyıya kadar takip ettikten sonra da yeminize rehavet edebiliyor. Bundan dolayı kesinlikle aksiyon sudan çıkıncaya kadar bozulmamalı diye tavsiye ediyorum. Oltası suda olan herkese rast gelsin.
Teşekkür ediyoruz Furkan Bey.